Saflardaki yerlerini alana kadar kılacağımız cenaze namazlarını kısaca bir hatırlayalım. Cenaze namazı farz-ı kifaye bir namazdır. Kıyam ve tekbirlerden ibaret. Dört tekbir, üç dua ile eda edilir. Niyet edip birinci tekbir aldıktan sonra Sübhaneke'yi ve Celle Senâuk ile beraber okuruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuruz. Üçüncü tekbirden sonra cenazeye mahsus cenaze duası var. Biliyorsak bu duayı okuyalım, bilmiyorsak Fatiha suresini okuyabiliriz. Dördüncü tekbirle beraber selam verip namazlarımızı tamamlarız. Rabbimiz kabul eylesin. Buyurun hep birlikte cenaze namazları için niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyitler ve meyyiteler için duaya, uydum hazır olan imama.
Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Mehmet Ali Kurs Muhasebe.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Mehmet Ali Kurs Muhasebe.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Mehmet
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhları için Allah rızası için. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ashabihi ve ehli beytihi ve aleyhim ecma'in. Cenab-ı Hak beraberce eda ettiğimiz öğlen namazını yüce katında kabul eylesin. Akabinde üzerlerine namaz kılarak kendilerine dua ettiğimiz merhum emekli başkomiserimiz, emniyet teşkilatımıza büyük hizmetler etmiş olan Metin Koçak Bey'e ve beraberce yine üzerlerine namaz kıldığımız Murat Baki Bey'e, Esin Çakır Hanımefendi'ye, Hulkiye Nesrin Çıplakoğlu Hanımefendi'ye ve son olarak namazını kıldığımız Vahide Gençtürk Hanımefendi'ye Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Yolculuklarını haklarında hayırlı eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli aile efradına, acıyı paylaşan herkese Rabbim sabırlar ve ecirler ihsan eylesin. Muhteremler, üç hanımefendi annemizin, iki de beyefendi büyüklerimizin namazlarını eda ettik. Son olarak dünya hayatında son buluşma yerindeyiz. Bu kullar bizden önce Azrail Aleyhisselam'ın kendilerine dokunmasıyla beraber final yaptılar. Dünyanın finalini yaşıyorlar. Yaşadıkları hayatın mükellefiyet dönemini Allah'ın huzurunda yine Rabbimize arz etmek üzere bugün aramızdan sessiz olarak ayrılıyorlar.
Ey bizi uğurlamaya gelenler, bize iyi bakın. Bize kafa gözüyle değil, kalp gözüyle bakın. Dünya bakışıyla değil, uhrevi bir bakışla bakın. Gönül bağıyla bakın ki buraya geldiğinizin bir manası olsun, bir kıymeti olsun, bir değeri olsun. Buradan ayrılırken bizim bu duruşumuzdan mutlaka bir şeyler çıkarın. Çünkü niye? Ölüm geride kalanlara en büyük vaiz, en büyük nasihattır buyurdu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Biz İslam inancının gereği olarak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bize getirdiği Kur'an-ı Azimuşşan ve bırakmış olduğu sünnet-i seniye üzerine cenazelerimizi yıkıyor, kefenliyor, namazlarını kılıyor, şehadetiyle, helalleşmeyle, dualarla Allah'ın huzuruna uğurluyoruz. Bir inancın gereğini yapıyoruz. Şu Sultan Fatih'in avlusunda bu kulların üzerinde. Üzerlerine kılan, kılınan namaz, yaptığımız dua hep bu yolculukta bu kullara arkadaş olar, olacak. Muhteremler, üç hanımefendi anne var önümüzde. Annelerimizin de hanımlarımızın bir farkı var. Erkeği de kadını da dünya hayatına getiren anneler. Ve Allahü Teala Kur'an-ı Hakîm'inde kendisine ve Resulüne itaatten sonra ve li valideyni ihsana, anne babanıza ihsanda bulunun, iyilikte bulunun buyuruyor. Sahabe-i kiram sordular ki ey Allah'ın Resulü, ihsanda, iyilikte öncü olan kimdir? Annendir buyurdular. Sonra yine annendir buyurdular. Sonra yine annendir buyurdular. Sonra babandır buyurdular. O üç anne var bugün önümüzde. İman eden, salih amel istikameti üzere uhrevi hayata yürüyen o hanım annelere hakkında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki cennet annelerin ayakları altındadır. Son namazını kıldığımız Vahide hanımefendi annemiz aynı zamanda okuduğumuz, tilavet ettiğimiz, mevlidinde, cenazede, her türlü alanda, namazda kıraat ettiğimiz Kur'an-ı Azimuşşan'ı hıfz etmiş olan bir hanımefendi annemiz. Hıfz etmekle kalmamış, ardından gelen nesillere de o Kur'an'ı öğretmiş. Yaşama gayretinde olmuş. Hemen öncesinde namazını kıldığımız Esin hanımefendi bu ablayla komşuluk yapmışlar. O caddenin başında Kur'an okurken o da onun kulağına yönelerek Kur'an dinlemiş. Cilve-i Rabbaniye bugün de musalladan beraber gidiyorlar. Şu alanlar birçok hikmetin yaşandığı yerler. Ama hikmete gözü açık olan ondan nasibini alacak. Allah hikmetten nasipsiz eylemesin. Gönül dilinden mahrum bırakmasın. Nazarından mahrum bırakmasın. Şimdi bu kullar her şeye veda ettiler.
Allah'ın huzuruna giderken bizden bir şehadet, bir de helalleşme istiyorlar. Şairin şu sözüne bir kez daha biz kulak vermek mecburiyetindeyiz. Ebedi gençlik ölüm desem kimse inanmaz. Taş ihtiyarlar, servi çürür, ölüm yaşlanmaz. Tam otuz yıl saatim çalışmış, ben durmuşum. Gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuşum. Anladım ki iş, sanat, marifet Allah'ı aramakmış. Marifet bu, gerisi çelik çomakmış. Ne anlıyoruz bu sözden? Her işinde hangi işi yaparsak yapalım, dünyevi uhrevi, hayatın içerisinde meşgul olduğumuz her işte Allah'ın rızasını kazanıyor, kulun hakkını koruyor, birbirimize saygı gösteriyor isek en büyük bahtiyar biziz. Buradan öteye onlara korku yok, mahzun da yok, üzüntü de yok. Bunu Allah söylüyor. Ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. İstikamet üzere yürüyen kula korkmayacak, üzülmeyecek, mahzun da olmayacaklar buyuruyor Cenab-ı Hak. Dünyada ne kadar üzülseler de ahirette üzülmeyecekler. Şu hadisi şerif ile bitirelim. Hepimize ibret olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreteninizdir buyuruyor. Şimdi her uğurlanan büyüklerimiz ardından kabirleri başında Kur'an tilavet edilecek ve dua yapılacak. Cenab-ı Hak bize vefatımızdan önce Kur'an-ı Azimuşşan'ı arkadaş edinmeyi, vefatından sonra da Kur'an'ın şefaatine nail olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah şehadetinizi kabul eylesin. Helalleşmemizi kabul eylesin. Bugün gözü yaşlı olanlar, kalbi hüzün olanlar, üzülmeyin. Bu ayrılığın kavuşma günü tecelli edecek. Orada sevinç gözyaşları dökmeyi, Allah'ın cemalinde kavuşmayı Allah hepimize nasip eylesin. Bugün uğurlarken Allah bizi cennetinde buluştursun duasıyla hitame ermiş olalım. Evvela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek ruhuna, huzuru devletlerinde bulunduğumuz Sultan Muhammed Fatih Han Hazretlerinin, hocalarının, fetih şehitlerinin ve bir cümle şühedanın, ulemanın ve bir cümle ölmüşlerimizin ervahına kıymetli Emniyet Müdürümüz merhum Metin Koçak Bey'in, Murat Baki Bey'in, Esin Hanım'ın, Hulkiye Hanım'ın, Vahide Hanım'ın da ruhlarına rızaen lillah.
El Fatiha.
Vahide Hanım'ı alarak başlayalım, daha kolay olacak. Edirne Kapı Sakız Ağacı Şehitliği'ne uğurlayacağız. Nesrin Çıplakoğlu Hanımefendi Edirne Kapı Şehitlik Mezarlığı'na, Esin Hanım yine Edirne Kapı Şehitlik Mezarlığı'na. Bir cenazeyi alıp bekleyelim bir iki dakika, arkadaki cenazeyi bekletelim, acele etmeyelim. Kordona basmayalım şunu. Murat Baki Bey Büyükçekmece Aile Kabristanlığı'na, merhum komiserimiz Metin Koçak Bey de Necati Bey kabristanlarına definleri yapılacak. Buyurun.
Kıymetli cemaatimiz, cenazelerimizi sırayla alalım. <clears throat> Merhum Metin Beyefendi'yi bekletelim, en son alacağız. Görevli arkadaşlar eşliğinde Metin Bey'i en son alacağız. Acele etmeyelim. Evet, caddede, caddede Hulkiye Hanımefendi için otobüs var. Metin Koçak Beyefendi için de yine büyük bir otobüs var. Arzu eden, gelmek isteyen cemaatimiz otobüsleri kullanabilirler. Hocam alalım, diğer cenazeleri alalım. Arkadaşlar cenazeyi alalım. Fatih hocam cenazemizi alalım. Evet, aşağı caddede yine Murat Baki Beyefendi için de otobüs var. Arzu eden, gelmek isteyen cemaatimiz otobüsü kullanabilir. Şurayı bir açalım, koridoru bir açalım. Kıymetli cemaatimiz, bütün cenazelerimiz için aşağı caddede otobüs mevcut. Gelmek isteyen cemaatimiz rahmetlilerin isimlerini söyleyerek otobüsleri kullanabilir. Merhum Metin Koçak komiserimiz için de aşağıda yine büyük bir otobüs mevcut. Otobüsü kullanmak isteyen cemaatimiz için hazır bekliyor. Arzu eden otobüsü kullanabilir. Edirne Kapı mevkiinde bulunan Necati Bey mezarlığına defnedeceğiz. Cenaze arabasını dörtlerinizi yakarak takip edebilirsiniz. Aracı olmayanlar için otobüs hazırdır. Arzu eden cemaatimiz otobüsü kullanabilir. Cemaatimiz, görevli asker abilerimiz alacak, polis abilerimiz alacak. Onlara müsaade edelim. Alanı bir açalım.
Sen orada ne işin? Sen yalandan yere. Ya, herif ne işin?
Bir iki dakika daha bekleyelim de dışarısı iyice bir rahatlasın.
İsmet İsmet nerede? İsmet nerede? İki gün önce seninle görüşmek İsmet'e vekalet mi geldin? Yok. Duran bölgesi! Yerlerinize uyguladı! İleri! Var!
Sağa, sola, sağ! Selam! Dur! İleri! Bak! Sağ sol!
Gel gel sen gel. Sonra görüşürüz, sen git o zaman.